Ne istiyorsun?
Bir trilyon.
Trilyon. Çok pahalı bir şaka. Adil'den yüz elli milyar almışsın.
Hayır, yüz kırk milyara.
Sana yüzde yüz kar vereyim, öpüşelim.
Bir trilyondan aşağı satmam. O arsayı almazsan elindeki araziye istediğin iş merkezini kuramazsın.
Trilyon vermeye mecbur muyum diyorsun?
Mecbursun.
Elinde sopa köşe başında beni mi bekliyordun?
Evet. Hem de aylardır. Bir şey daha söyleyeyim. Bana başka birini alıcı olarak gönderme. Başka biri vasıtasıyla daha ucuza almaya kalkışma. Senden başkasına satmam orayı.
Böyle bir şey yapacağımı mı sanıyorsun?
Kesinlikle. O arsa senin can damarın. Yoksa arazin hiçbir işe yaramaz.
Fırsatçı domuzun tekisin. Kutlarım.
Bu işlerin piri sensin. Hocamız sensin. Veriyor musun parayı?
Hayır. En çok ödeyeceğim beş yüz milyardır.
Canın rakıyla balık isteyince gene ara beni.
Olur, ararım. Biz eski arkadaşız. Bir gün nasıl olsa gene karşılaşırız.